Makyajlı Berlingo Van.
Yürüdü. Selçuklu Belediyesi ekipleri sağlıklı ve temiz bir çevrenin temini için tüm ilçede haşerelere karşı periyodik olarak gerçekleştirdiği ilaçlama çalışmalarını sürdürdü.
Arkadaşlar Drive Mode gelmiş. Şöyle hemen göstereyim. Bunda grip kontrol yoktu. Grip kontrol açtık. Şu şekilde göstereyim hemen.
Karapınar ilçesinde kontrolden çıkan hafif ticari aracın yol kenarındaki ağaçlara çarpmasıyla meydana gelen kazada aynı aileden dört kişi yaralandı.
Normal Eco vardı. Kar, kum, çamur modunu ekledik.
Konya'da bir kadını evinin balkonunda sırtından vurarak yaralayan şüpheli kadının boşanma aşamasındaki eşi çıktı.
Gördüğünüz gibi E V Multimedya. Ee, A D A S menüsünde bunda kör nokta vardı. Bir önceki nesilde kör nokta olmasına rağmen direksiyon açı sensörü olmadığı için işlem yapamıyorduk ama bunda otomatik park asistanı arkadaşlar açtık, çalışıyor.
Şüpheli şahıs çıkarıldığı mahkemece tutuklanıp cezaevine konuldu. Selçuklu ilçesi Rauf Denktaş Caddesi üzerinde bulunan bir otobüs durağı önünde çıkan tartışmada bir kişi taban kullanılan keresteleri tutuştururken çıkan yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü.
Göstereyim. Kişiselleştirme menüsünde ekran rengi normalde üç taneydi, sekiz tane oldu arkadaşlar.
Lokomotif Medya Haber Merkezi'nce hazırlanan yerel gündemi dinlediniz. Hoşça kalın.
Kezban, Kezban, Atasının var bir kaşık.